Beklediğim hamleyi bana yapacak mı? Ondan beklediğiniz hamle size geliyor mu? Kıymetliler, ben Esra Büyükpakyüzlü. Her biriniz hoş geldiniz. Bugün önce tarot açılımı yapacağız. Tarot yorumumuzu gerçekleştirdikten sonra bir de eskiden olduğu gibi Nebi Yıldız'dan bir sayfa okuyacağız. Yarın Ola Hayrola kitabının adı ve sevgimi helal etmiyorum. Bu sayfayı okumak istiyorum. Bakalım kimler uyumlanacak bu sayfayla bugün. Şimdi beklediğin hamle gelecek mi? Ve birçok başka sorular da elbette soruyor olacağım. Öncelikle sen ve o için yapmış olduğum bu açılımda onu düşün ve bana da harika enerjini gönder. Şimdi şu anda her ne zaman bu video karşına çıktıysa alıp kabul edebilirsin. Çünkü zamansız zamana niyet ediyorum. Beni takip et ya da etme, seni de niyet alıyorum. Tabii takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. TikTok, YouTube ve Instagram ve tüm platformlarda adım Esra Büyükpakyüzlü kıymetliler. Beklediğin hamle ondan geliyor mu? İlk sorumuz bu olsun. Şu anda bu konuyla alakalı yapabilecek hiçbir şeyim yok. Aile baskısı olabilir kendisinin üzerinde ya da büyük bir stres altında olabilir. Veya tamamen bir ahmaklıktır bu. Öyle olduğunu zannediyordur. Aslında hiçbir durumda yoktur. Kendi kendini adeta böyle bir çıkmazın içerisine koymuştur. Duygularının esiri olmuş da olabilir elbette ama şu anın enerjileriyle benim bir takım kısıtlamalarım var, benim bir takım engellerim var ve ben bu engellerimi aşamıyorum diyor. Yani burada aslında bazen size gösteremediği duygularını da ifade ediyor olabilir. Ben sana tam olarak duygularımı gösteremiyorum. Tam olarak içimden geçenleri sana anlatamıyorum, ifade edemiyorum. Ne yapacağımı, nasıl bir yol izleyecek olduğumu ben bilemiyorum diyor. Kişi özellikle burada aslında beklediğimiz hamleleri tam olarak yapamamasının sebebi duygularımı ifade edemiyorum diyor. Tam olarak söyleyemiyorum. O beklediğin hamleyi gerçekleştiremiyorum. Elim kolum bu konuyla alakalı bağlı diyor. Peki bu konuyla alakalı tamam şu an böyle ama ilerleyen zaman günlerde bu enerji, motivasyon değişir mi veya neye dönüşür? İşte Bakın müthiş, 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 harika oldu bu. Çünkü siz ona her ne kadar kızıyor olsanız da, gönül koyuyor olsanız da o size geldiğinde adeta şey diyecek. Bak hayatım, ben bu konulardan kaynaklı, bu gibi durumlardan dolayı sana gelemedim, sana o istediğin hamleyi yapamadım, sana bu konuda açılamadım. Ama ben artık duygularımın peşinden gideceğim. Ben artık kalple, kalbimle, sadece kalbimle sana adım atacağım ve o beklediğin adımdan da üstün olabilir bu adım. Yani kesinlikle içtenlikle gelecek olan bir adımı da gösteriyor. Şu an evet eli kolu bağlı olabilir ama ondan gelecek olan harika, harika bir adım var. Harika bir enerji var görünüyor. Siz hiç merak etmeyin. Bir de bazılarınız soruyorsunuz. Ya bu ilişkiyi evet biz yaşıyoruz ama bu ilişki nereye gidiyor? Bu ilişki bizi nereye götürecek? Wow! <laughs> Kupa şövalyesi geldi. Ya nasıl muhteşem enerjiler akıyor değil mi bugün? Siz de fark ettiniz mi bunu? Şimdi buradaki şövalyemiz özellikle duygusal bir şövalye. Duygularının peşinden giden, duygularıyla hareket eden bir şövalye geliyor. Ve bu şövalye özellikle hani burç verebilirim ama bu bir kolektif açılım olduğu için burçlara çok takılmayın. Şövalyenin eylemiyle ilgilenin. Kupa şövalyesi balık burcu. Evet, bu doğru. Su grubu bir şövalyemiz bu. Kişinin su grubu olabileceğini gösteriyor ama buradaki suyu lütfen duygular olarak alalım daha çok. Duygularının peşinde giden bir insandan bahsediyor. Ve bu kişi size aşkla geliyor. Öyle mutlu edecek ki sizi. Yani aşkla, sevgiyle, huzurla geliyor. Huzur getirecek görünüyor. Bu tabii ki evlilik teklifini bile verebilecek bir durumu da gösterdiği için buna niyet alanlar bu durumla alakalı bir kavuşum yaşayacak gibi görünüyorlar. Şimdi gelelim, şunu alalım. Niyetim içimde. Arasında engeller olanlar, bu üçüncü kişi engeli de olabilir. Bu çözülüyor mu? Ne oluyor? Yani bu durumla alakalı özellikle engeller, yani kupa yedili Eyleme dökülememiş daha çok planlar gibi olduğu için hani siz evet şu an bir aşk sarhoşluğu yaşıyor olabilirsiniz. Aşktan sarhoş olmuşsunuzdur ama bazı gerçekliklerden de uzaklaşmış olabilirsiniz. Ve Kupa yedili kartı hayal dünyasında yaşama, hayallerini gerçekleştirmek için eylemde bulun diyor. Bu eylemde bulunabilirseniz eğer neden olmasın? Elbette tüm engelleriniz aşılabilir. Tabii ki de aşılabilir. Peki yeni bir soru gelsin o halde. Bu kart da gelmeyi seçiyor sürekli. Kupa 7'nin üzerine bir seçelim o halde. İşte kılıçası üzerine gelen kart kılıçası oldu. Yani bu konuyla alakalı mücadeleyi, emeği biraz da ifade ediyor. Bununla ilgili sen donanımlısın aslında diyor. Bir donanımın var elbette. Ve bu engel her neyse o konuyla ilgili belki artık her şeyle, herkesle, her durumla açık açık konuşmak, derinlerdeki problemleri çözmek adına eyleme geçmek, belki bunu konuşarak çözebileceğiniz bir durumda olabilir. Sonuçta hava grubu bir kart geldi. Problemler zor, kolay değil ama çözülemez demiyor. Mümkün, mümkün. Problemlerin çözülmesi mümkün benim kıymetli canlarım. Şimdi yeni bir soru. Özellikle küs olanlara niyetle gelsin. Yeni hamlesi ne olacak? Ay ne kadar güzel. Sizi çok mutlu edecek olduğu bir eylem var burada. Sonuçta küssünüzdür, ayrısınızdır, uzaksınızdır, dargınsınızdır. Artık hangi konu veya hangi durumda olursanız olun, ondan gelecek olan sevgi dolu, sıcacık, böyle sıcacık bir eylemi de ifade ediyor. Burada tamamen onun yanında güvende hissedeceğiniz bir durumdan bahsediyor ve o da sizin yanınızda çok güvende hissettiğini ifade ediyor. Bundan sonraki eylemi ciddiyet üzerine olabilir. Tamamen sevginin yolunda gittiği bir durum olabileceğini gösteriyor. Hayaller gerçekleşiyor. Hayaller sizi mutluluğa doğru götürüyor. Pekala, başka, başka, başka. Tehlikeli sorular sormak istemiyorum bugün. Akış çok güzel çünkü. Bu enerji, bu motivasyonda kalsın istiyorum. Bir barışma olacağı, bir gerçekten mutlulukla ilerleyeceğiniz bir ilişki görünüyor. O yüzden kapanışı bu kartla yapalım. İlişkinize dair kapanışı ve Tılsım Şövalyesi gelerek ondan sadakat de gördüğünüzü ifade ediyor. Yani ona güvenebileceğinizi, samimi bir birliktelik içerisinde olduğunuzu ve somut o adımların belki de gerçekten hani duyguların artık somutlaştırılması, duygulardan dolayı evliliğe doğru bile gidebilecek olan eylemleri ifade etmekte. Şimdi kitap okuyacağız dedik. Sevgimi helal etmiyorum <laughs> sayfası da okuyacağız dedik ama bu kişiye var ya her şey helal hoş olsun. O kadar mutlu edecek ki sizi. O kadar mutlu edecek ki. O yüzden ona her şey helal hoş olsun. Ama ben bu sayfayı yine de okumak istiyorum. Bu sayfayı okuyalım. Belli ki bazı kişilere nokta atışı olacak bir okuma olacak. Bu arada beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. İçinizden gelirse yaparsanız çok mutlu olurum ama zorunlu değil hiçbir şey. Bilginiz olsun. Uyumlanan herkes alıp kabul edebilir. Sevgimi helal etmiyorum diyor Nebi Yıldız Yarın Ola Hayrola kitabında. Sevmek kelimesinin bütün dillerde yazılmış tanımlarını okudum. Ama hiçbirinde acı çekersin, pişman olursun, üzülürsün ya da kandırılırsın yazmıyordu. Sahi sen beni hangi dilde sevmiştin ki bu kadar üzüntüye mahkum edebildin? Hangi kitapta ne okudun ki sevgiyi silah olarak kullanmayı seçtin? Hani sevmek masumiyetti? Hani aşığın tanımı seni bu kadar zalimleştirebildi? Hangi aşığın tanımı seni bu kadar zalimleştirebildi? Hayatımın başrolünde olduğun zamanlarda yaşadığım onca kötü olayın hiçbirini üzerine alınmamak nasıl bir duygu? Sana kendini nasıl hissettiriyor? Doğrusu çok merak ediyorum. Ben bir insanı bu kadar üzsem kahrımdan ölürüm herhalde. Peki sen vicdanını nerede bıraktın ki bu kadar rahat yaşayabiliyorsun? Hadi diyelim ki sana güvenmek benim suçum olsun. Hadi diyelim ki inanarak hata ettim. Peki ya bana yaşattıkların, hayatımı güzelleştireceğine dair verdiğin sözler peşini bırakacak mı sanıyorsun? Kimseler görmesin diye kuytu köşelerde döktüğüm gözyaşları senden hesap sormayacak mı zannediyorsun? Ya da hayatımın en büyük yangınıyla beni baş başa bırakıp kaçarken arkandan ettiğim ahlar ve feryatların iki yakana yapışıp senden hesap sormayacağını mı düşünüyorsun?
Ben bu kadar hayal kırıklığına, bu kadar üzüntüye Rabbim verdiği için sabrederim de sen bunlara sebep olduğun için cezanı çekeceksin. Biliyorum. Hakkım, hukukum, yaşadıklarım şöyle bir tarafa dursun. Ben sana sevgimi helal etmiyorum. Sizi çok seviyorum kıymetli canlarım. Sarılıyorum, sevgiyle öpüyorum çokça. Aşkla.